Neden Gekko oynamalısınız? bir. E yeteneği ile site açma ve rakipleri kör etme. E yeteneğiniz sayesinde hem site açıp hem de rakibi kör ederek kolayca vurabilirsiniz. iki. Çift yönlü Q yeteneği, namı diğer kankuş. Kankuş ile hem rakibi sol tık yaparak sersemletebilir, sağ tıkınız ile de spike kurup spike çözebilirsiniz. üç. C yeteneği. Zaten yeni buff alan bu yetenekle beraber rakibe zamanla hasar verip süre dolduğunda da rahatlıkla öldürebilirsiniz. dört. Muazzam ultisi. Gekko'nun ultisi gerçekten muazzam. Rakibe fırlattığınızda rakibi tamamıyla alıkoyarak onu kolaylıkla avlayabilirsiniz. beş. Tekrar kullanılabilir yetenekler. Tekrar kullanılabilir yeteneklerden kastım hem Q yeteneğini, kankuşu, hem E yeteneğinizi hem de ultinizi tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Ulti.